Sefer.
O kadar da ekstra soğuk değil ha. İyi, fena değil.
Yo, iyi iyi ya. Kaç derece şimdi?
Sinan buz oldular ha buraya.
He?
Bunun için doldurlar ya.
Kar doldurmuşlar.
Evet, şuradan.
Yavaş.
Hayır, sen bir şöyle şöyle gelsin. Görüntüye girmesin haber için.
O nereye gitti?
Bu süreç yılbaş, yılbaşına bir hafta on gün kala göl donuyor. Ağlarımızı getirip atıyoruz buzun ince zamanı. Daha bahara, Nisan'a kadar aynı şekilde ağlar aynı yerde kalıyor. Haftada bir çekiyoruz. Çekip balığı alıyor, ağı tekrar geri atıyoruz. Yani bahara kadar aynı yerde kalıyor. Bu kışı biraz e, iyi değil yani, balık azalma var balıkta. Havada e, soğuk, kar da fazla. Yani bizi ister istemez biraz yoruyor yani. Biraz zorluk çekiyoruz. Ağ atma süreci işte e, donduktan sonra bir hafta on gün sonra üzerine çıkıyoruz buz cam zamanı, iyi donduğu zaman, ilk donduğu sıra. Bir hafta on gün sonra üzerine çıkıp ağlar atmaya başlıyoruz yani. Donduktan bir hafta on gün sonra. Balıkları getirip Atalay Bey'e veriyoruz.
Satıyoruz.
Evet, satıyoruz, paramızı alıyoruz.
Değil mi?
Tabii ekmek, bu da bizim geçim ekmek parası. Yani yıllardır bu işi yapıyoruz.
on santim, yirmi santim olduğu zaman ağlarımızı döküyoruz. Ağlarımızı döktükten sonra işte üç günde dört günde bir müşterinin potansiyeline göre üç dört günde bir çektiririz ve bunlar balığı bana getirir. Ben de pişirir, taze taze müşterilerimize sunarız.